Merhaba arkadaşlar. EİS Yayınları Biyoloji Ders Anlatım Föylerinden 32.sinde bitkilerde madde taşınmasını işleyeceğiz. Bitkilerde madde taşınması, bitkilerin kökleriyle topraktan aldıkları su ve mineralleri sürgün sistemine, sürgün sisteminde sentezlenen fotosentez ürünlerini kök sistemine taşımaları gereklidir. Su ve mineraller odun borularında, fotosentez ürünleri soymuk borularında taşınır. Soymuk boruları kökte sentezlenen azotlu monomerleri sürgün sistemine doğru, yani çift yönlü taşıma yapar. Kökte sentezlenen azotlu monomerler yapraklara doğru taşınırken, yapraklarda sentezlenen besinler ise köklere doğru taşınır. Köklere giren su ve mineraller de yapraklara doğru taşınır. Su ve minerallerin yer çekimine zıt yönde gövdede taşınmasında 3 faktör etkilidir. Bunlar odun borularının kılcal yapısı, kök basıncı, kohezyon, gerilim kuvvetidir. Kılcallık olayı su moleküllerinin aralarında kurdukları hidrojen bağları sayesinde bir arada kalmasına kohezyon, bağ kurduğu bir başka molekülle bir arada kalmasına da adhezyon denir. Su adhezyon özelliği sayesinde odun borularındaki selülozlara bağlanır. Odun borularının gittikçe daralması su ile arasındaki gerilimi artırır ve suyun odun borularında az da olsa yükselmesini sağlar. Bu olaya kılcallık olayı denir. Odun boruları ne kadar ince olursa yükselme de o kadar fazla olur. Kök basıncı ise bitkinin köklerine yığdığı mineral ve tuz oranı emici tüylerden merkezi silindire doğru gittikçe artar. Bu durum kökten merkezi silindirdeki odun borularına doğru sürekli bir su akışı yaratır. Suyun odun borularında yükselmesini sağlayan bu akışın yarattığı basınca kök basıncı denir. Bitkilerde damlama yani gutasyon olayı kök basıncının en önemli kanıtıdır. Gutasyonda yaprak kenarlarında bulunan hidatotlardan kök basıncı etkisiyle su ve mineral atılır. Kohezyon gerilimi ise kılcallık ve kök basıncı odun borularındaki su ve mineral taşınmasında etkilidir. Ancak yüksek organlara su ve mineral taşınması için yeterli olmazlar. Bitkilerde su ve mineral taşınmasını açıklayan en önemli teori kohezyon gerilim teorisidir. Bu teoriye göre Havanın emme kuvveti bitkinin stomalarından terlemeyle su kaybetmesine neden olur. Su kaybı mezofil tabakasının ozmotik basıncını artırır. Ozmotik basıncı artan mezofil tabakasının odun borularının açık uçlarından su çeker. Bu sular kohezyon kuvveti ile kendilerine bağlı olan odun borularındaki suları yukarı doğru çeker. 2010 LYS sınav sorusuna bakalım. Aşağıdakilerden hangisi odunsu borulardaki suyun köklerden yapraklara taşınmasında etkili faktörlerden biri değildir? Odun borularının kılcal yapıda olması, yapraklardan terlemeyle su yitirilmesi, su moleküllerinin yarattığı kohezyon kuvveti, kökteki emici tüylerdeki ozmotik basıncın yüksek olması. Bu da kök basıncını sağlayacak. Dolayısıyla kılcallık, terlemeyle su kaybı, kohezyon kuvveti, ozmotik basıncın yüksek olması odun borularında suyun ve minerallerin taşınmasında etkilidir. Soymuk borularında taşınan besin miktarının ozmotik basıncı artırması demiş. Bu soymuk borularındaki taşınmayla alakalı bir mevzu. Dolayısıyla odun borularını etkilemez. Burada cevabımız E şıkkı olur. Bitkide terleme suyun stoma ve lensellerden buhar halinde atılmasıdır. Terleme sıcak havalarda bitkinin soğumasını sağlar. Mezofil tabakasının ozmotik basıncını artırır ve odun borularında suyun yapraklara doğru yükselmesini sağlar. Bu durum su ile birlikte minerallerin de yapraklara doğru taşınmasını sağlar. Bu sayede yapraklar attığı suyun buharına karşılık suyla beraber nitrat, sülfat, fosfat ve diğer iyonları, mineralleri almış olur. Stomaların açılması bitkide terlemeyi artırırken kapanması terlemeyi azaltır. Stomalar genellikle gündüz açık, geceleri ise kapalıdır. Açılan stomalardan terlemenin yanında gaz alışverişi de artar. Bu durum fotosentez hızının solunum hızından çok yüksek olduğu gündüz saatlerinde bitkinin dış ortamdan karbondioksit ihtiyacını karşılamasını ve ürettiği fazla oksijeni dış ortama vermesini sağlar. Stomaların açılıp kapanma mekanizması ile ilgili 3 önemli görüş vardır. Bu görüşlerden birincisi bekçi hücrelerin fotosentez yapma ve yapmama durumu. İkinci sebep ise nişasta glikoz dönüşümü. Üçüncü mekanizma ise komşu hücrelerden potasyum alışverişidir.
Görüşlerin üçünü de dikkate alırsak stomaların açılıp kapanmasını özetle şu şekilde gerçekleşir. Bekçi hücrelerinde fotosentez hızının solunum hızından yüksek olması, nişastanın glikoza hidrolizi ve komşu hücrelerden aktif olarak potasyum iyonu alınması ozmotik basıncı artırır. Artan ozmotik basınç etkisiyle bekçi hücrelere komşu hücrelerden su geçer ve bekçi hücrelerin turgor basıncı artmış olur. Turgor basıncı artan bekçi hücrelerin ince çeper yönünde kavislenme meydana gelir. Bu kavislenme bekçi hücrelerin arasındaki boşluğu gittikçe büyütür. Böylece stoma açılmış olur. Tam tersi olarak stoma kapanırken bekçi hücrelerinde fotosentez hızının solunum hızından düşük olması durumunda glikozların dehidrasyonu senteziyle glikozlar nişastaya dönüşür. Potasyum iyonları komşu hücrelere geçer ve böylece bekçi hücrelerde ozmotik basınç azalır. Azalan ozmotik basınç etkisiyle su komşu hücrelere geçer. Bekçi hücrelerinde su azaldığı için turgor basıncı da azalır. Turgor basıncı azalan bekçi hücrelerinin ince çeper yönündeki kavislenmesi geriler ve böylece turgor basıncını kaybeden bekçi hücreleri arasındaki boşluk gittikçe küçülür ve stoma kapanır. Evet, bekçi hücrelerinde turgor basıncı yüksek olduğunda stoma boşluğunun açıldığını görüyoruz. Bekçi hücrelerinde turgor basıncı düşük olduğunda buradaki boşluğun kapandığını görüyoruz. 2015 LYS sınav sorusuna bakalım. Stomaların açılması olayında aşağıdakilerden hangisi en son gerçekleşir? Evet, stoma hücrelerinde glikoz üretiminin başlaması, komşu hücrelerden suyun stoma hücrelerine geçmesi, komşu hücrelerden bekçi hücrelere potasyum geçişinin başlaması, karbondioksitin stoma hücrelerinde kullanılması, bekçi hücrelerin turgor basıncının artması. Evet, buradaki birinci olay karbondioksit kullanımının artması. Dolayısıyla glikoz üretimi olacak ikinci olarak. Üçüncü olarak potasyum geçişi olacak. Bunlar olunca ozmotik basınç artacak. Ozmotik basınç arttı diye komşudan su gelecek ve en son olarak da turgor basıncı artacak. Sonrasında da stoma açılacak. Buradaki en son olay o zaman E şıkkı olur.
2016 LYS sınav sorusuna bakalım. Bir bitkinin yaprağında gerçekleşen 1-2-3 olaylarından hangileri yaprak hücrelerinde ozmotik basıncın artmasına ve komşu hücrelerden su almasına neden olur? Evet, buradaki yaprak hücrelerinin ozmotik basıncını artıran şey fotosentez olayıdır. Fotosentez olayıyla suda çözünmüş monomer maddeleri arttığı için hücrelerin yoğunlukları artacaktır. İkinci terleme olayında da hücreler su kaybettiği için hücrelerdeki böylece çözünmüş madde miktarı artacak ve hücrelerin yoğunlukları artacak, ozmotik basıncı artacaktır. Solunum ile ise var olan çözünmüş, suda çözünecek, yoğunluk artıracak olan glikoz gibi şekerler ortadan kaldırıldığı için ve sonuçta metabolikte su ortaya çıktığı için solunum olayı yoğunluğu azaltır, ozmotik basıncı azaltır. Onun için bunu alamayız. Burada ozmotik basıncı artıracaklar fotosentez ve terleme olaylarıdır. 1-2 cevap D şıkkı olur. Fotosentez ürünlerinin taşınması. Bitkinin yapraklarında üretilen fotosentez ürünleri yaprakların ve bitkinin tüketebileceğinden çok daha fazladır. Yapraklarda sentezlenen glikoz, vitamin, şeker gibi maddeler kök, tohum, meyve gibi depo organlarına taşınır. Bu nedenle yapraklar kaynak, depo görevi yapan diğer organlar ise havuz hücreler olarak adlandırılır. Organik besinler kaynaktan havuza doğru kalburlu borularda taşınır. Organik besinlerin kaynaktan havuza doğru taşınmasında difüzyon ve aktif taşıma olayları önemli rol oynar. Basınç akış teorisine göre yapraklarda sentezlenen organik moleküller aktif taşıma ile arkadaş hücrelerine, oradan da kalburlu boru hücrelerine taşınır. Ardından kalburlu borularda madde yoğunluğu dolayısıyla ozmotik basınç artırılır. Artan ozmotik basıncın etkisiyle odun borularından kalburlu borulara ozmozdan su geçişi başlar. Sonrasında su akışının yarattığı basıncın etkisiyle çözelti su basıncının daha düşük olduğu alt bölgelere doğru kütle akışı ile hareket eder. Havuz bölgesine gelindiğinde organik besinler arkadaş hücreleri tarafından aktif taşımayla alınır ve havuz hücrelerine aktarılır. Organik besinlerin kalburlu borulardan havuz hücrelerine taşınması kalburlu boruların ozmotik basıncını düşürür. Bu durum suyun yeniden odun borularına geçmesine neden olur. Kalburlu boruların suyu kaybeden bölgelerinde su basıncının azalması kaynaktan havuza doğru yeniden akış başlatır.
Evet, kaynak hücrelerde üretilen fotosentez ürünleri arkadaş hücrelerine, arkadaş hücrelerinden de kalburlu boru hücrelerine geçer. Kalburlu boru hücrelerinde fotosentez ürünlerinin artmasıyla beraber ozmotik basınç artacak. Dolayısıyla da odun borularından su geçişi olacak ve böylece bir sıvı basıncı oluşacak. Bu sıvı basıncı buradan bir diğer kalburlu boru hücresine, oradan bir diğerine derken ta ki havuz hücrenin bulunduğu yerlere kadar ulaşacak. Ve buradan havuz hücrenin bulunduğu yerde yeniden arkadaş hücrelerine geçecek fotosentez ürünleri, oradan da havuz hücreye geçip orada polisakkaritlere veya daha büyük polimerlere dönüştürülerek depolanacak. Dolayısıyla kalburlu boru hücrelerinde fotosentez ürünleri azaldığı için ozmotik basınç düşecek. Ozmotik basınç düştüğü için de su orayı terk edecek, yeniden odun borularına geçecektir. Fotosentezle üretilen şeker yaprak hücrelerinden aktif taşımayla floeme geçer. Floemde artan şeker yoğunluğu nedeniyle ksilemden floeme ozmozla su geçişi olur. Sonrasında suyun oluşturduğu basınç üst bölgeden alt bölgeye doğru floemde kitlesel bir sıvı akışı başlatır. Ve son olarak da şeker aktif taşımayla floemden kök hücrelerine doğru geçer. 2012 LYS sınav sorusuna bakalım. Çok yıllık bitkilerde suyun odun borularında yani ksilemde yükselmesiyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. Evet, yapraklarda fotosentez sırasında tüketilen su nedeniyle yaprak hücrelerinin ozmotik basıncının artması su moleküllerinin odun borularında yukarıya doğru çekilmesinde etkilidir. Evet, bu doğru. Hidrojen bağlarıyla oluşan kohezyon kuvveti sayesinde su sütunu, su zinciri oluşur. Bu da doğru. Kök hücrelerine aktif taşımayla su alınır demiş. Oysa suyun aktif taşınması yok. Su pasif taşımayla tek bir geçiş yöntemiyle geçer. Ona da biz ozmoz deriz. Dolayısıyla burada yanlış olan bu C şıkkı olmalı. D ve E şıklarını da bir okuyalım. Odun borularının kılcal yapıda olması suyun odun borularında yükselmesine katkı yapar demiş. Evet, kılcallık olayı. Yapraklardan terlemeyle yitirilen su bitkinin üst kısımlarında ozmotik basıncı artırır. Bir sıvı çekme, bir su çekme kuvveti yaratır. Evet, burada yanlış olan C şıkkındaki kök hücrelerine aktif taşımayla su alınır ifadesi olacaktır.
Yine 2011 LYS sınav sorusuna bakalım. Yandaki şekle göre, yandaki şekilde, yukarıdaki şekilde demiş, çiçekli bitkilerde iletim borularıyla şeker ve su taşınması gösterilmektedir. Evet, şeker burada L hücresinde üretiliyor ve buradan K hücresine geçiyor. K hücresinde yoğunluk oluştuğu için bir su geçişi meydana geliyor. Sonra buradan aşağıdaki K hücresine tekrar şeker molekülü geçiyor ve oradan da M hücresine geçiyor. Su da buradaki o yoğunluk azaldı diye tekrar odun borularına geçiyor. Evet, o zaman buradaki L hücresi bu fotosentez ürünlerini üreten, yani palizat ve sünger parankiması gibi hücrelerdir. Yani kaynak hücresidir. L1 kaynak hücresi. Burada aracılık yapan K hücresi hem yukarıda hem de aşağıda görüyoruz. O zaman o arkadaş hücresidir. En son buradaki fotosentez ürünlerinin geçtiği yer ise onları biriktiren havuz hücresi olduğuna göre cevap A şıkkı olur. Etkinliğimize bakalım. Dikotil bir bitkide topraktan alınan su ve mineralin stomalara kadar izlediği yolu sırasıyla yazınız demiş. Evet, topraktan alınan su topraktan epidermis hücreleriyle alınacak. Epidermis hücreleri ve emici tüy hücreleriyle alınacak. Sonra buradan korteksteki parankima hücrelerine geçecek. Korteksteki parankima hücrelerinden endodermise gelecek ve buradan Gaspari şeridinden geçerek ksileme ulaşacak. Ve ksilemden de mezofil hücresine, mezofil tabakasına varacak ve oradan da mezofil tabakasındaki palizat parankiması, sünger parankiması ve stoma hücrelerine kadar ulaşacak. Dikotil bir bitkide yaprakta üretilen şekerin köklere taşınması sırasında izlediği yolu sırasıyla yazınız demiş. Bunu da o zaman buradan kaynak hücreden başlatabiliriz. Kaynak hücre. Kaynak hücre nedir dersek, kaynak hücre oradaki mezofil tabakasının palizat ve sünger parankima hücreleridir. Bunlardan arkadaş hücresine ulaşacak. Arkadaş hücresinden kalburlu boru hücresine ulaşacak. Kalburlu boru hücresinde sıvıların akışıyla beraber taşınacak ve sonra yeniden arkadaş hücresine geçecek. Ve arkadaş hücresinden de depo edilmek üzere kökte, gövdede, tohumda veya meyvede veya yaprakta da olabilir, havuz hücresine aktarılacak.
Evet, etkinlik 2'de diyor ki stomanın açılması ve kapanması sırasında gerçekleşen olayları sırasıyla özet halinde yazınız. Evet, özet halinde dediği için kısaca yazıyorum. Buradaki kilit hücre yani bekçi hücrede ozmotik basınç artar. 3 şekilde artabilir. Gündüzleri fotosentezle glikoz sentezlendiği için ozmotik basınç artar. Ama gece artırmak isteniyorsa nişastanın sindirimiyle, hidroliziyle artırılabilir ve komşu hücrelerden potasyum alınarak bu ozmotik basınç artırılabilir. Ozmotik basınç artırılırsa komşudan su gelir. Komşudan su alınır. O zaman bekçi hücrede su geldiği için turgor basıncı artar. Turgor basıncı arttığı için bu bekçi hücrelerin birbirine bakan çeperleri kalındı ama dış taraftaki çeperleri inceydi. İnce çeper kavislenir. İnce çeperin kavislenmesiyle beraber iki bekçi hücrenin arasındaki boşluk açılır. Yani stoma açıklığı açılır. Evet, stomanın kapanmasında ise tam tersi. Burada bekçi hücrenin ozmotik basıncı azalır. Ardından komşuya su çıkar. Ardından bekçi hücrede turgor basıncı düşer. Turgor basıncı düştüğü için hücreler küçülür. Yani ince çeper normalleşir. Ardından stoma açıklığı kapanır. Evet, hemen sorularımıza bakalım. Bitkide madde taşınması ile ilgili demiş. İfadelerinden hangileri doğrudur? Su ve minerallerin ksilemde yer çekimine ters yönde taşınması var mı? Var. Organik besinler floemde tek yönlü demiş. Yanlış demiş. Çift yönlü taşıma olur. Ksilemde madde taşınması yüksek oranda ATP tüketilimi demiş. Oysa ksilem hücreleri ölü. Burada ATP tüketimi yok. Sonra floemde madde taşınmasında arkadaş hücreleri rol oynar demiş. Evet, arkadaş hücrelerinin burada kilit bir rolü var. Onun için cevabımız 1 ve 4 olur.
Hemen ikinci soruya bakalım. Bitkide su ve mineral taşınmasında olayların etkisi az olandan en çok olana doğru sıralanması nasıl olur diye vermiş. Evet, burada en etkili olanı, işlerinde en etkili olanı terleme ve kohezyon. Sonra kök basıncı, en az kılcallık. O zaman burada az olandan çok olana doğru dediği için sıralamamız 2. Yani önce 2 olacak, sonra 1 olacak, sonra 3 olacak. Böyle bir şık 2, 1, 3 C şıkkında var. Cevabımız C olur. Bitki yaprağında üretilen şekerin köklere taşınması ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? ATP üretimini gerektirir demiş. Evet, ATP tüketimini gerektirir. Çünkü enerji gerektiren bir olaydır. Aktif taşıma gereklidir. Bu doğru. Havuz hücresinden kaynak hücreye diyor. Tam tersi değil mi? Kaynaktan havuza doğru olması gerekiyordu. Burada bir yanlışlık var. Basınç artışı floemde kütlesel sıvı akışına neden olur. Doğru. Şekerin floeme giriş çıkışını arkadaş hücreleri gerçekleştirir. Bu da doğru. Dolayısıyla cevabımız 1, 3 ve 4 E şıkkı olur. Bir bitkinin terleme ile kaybettiği su miktarı günün saatlerine bağlı olarak grafikteki gibi değişmiştir diyor. Terlemenin en çok olduğu zaman dilimi şuradaki zaman dilimi. Dolayısıyla su ve mineral taşınmasında hangi aralıkta en yüksek değerde olduğu ileri sürülebilir diyor. Su ve mineral taşınması terleme en etkili faktör olduğuna göre terlemenin en çok olduğu zaman diliminde su ve mineral taşınması en kolay bir şekilde gerçekleşir. Dolayısıyla burada 12 ve 14 saatleri arası terleme en yüksek. Dolayısıyla su ve mineral taşınması burada en hızlı olarak gerçekleşir. Bir bilim insanı demiş. Onu biraz büyütelim. Bir bilim insanı bitkide su ve mineral taşınmasını gözlemek amacıyla aşağıdaki deneyi yapmış. Ne yapmış? Bitkinin kökünü üst tarafından gövde, kısa bir gövde varken kesmiş ve oraya bir cam boru koymuş. Cam borunun ucuna bir yere kadar cıva koymuş. Diyor ki deneydeki cam borudaki cıvanın gittikçe yükselmesi bitkide su ve mineral taşınmasında faktörlerden hangilerinin rol oynadığını kanıtlar diyor. Evet, burada yaprak falan olmadığı için terleme, kohezyon falan diyemeyiz. Kılcallıkla ilgili de bir şey göremiyoruz. Burada kök olduğuna göre demek ki kök basıncıyla ilgili bir durum var. Onun için cevap yalnız bir A şıkkı olur. Bitkide su ve mineral taşınmasını araştıran bir bilim insanı bitkinin toprağa boyalı su dökerek kök, gövde ve yapraklardan aldığı kesitlerle boyanan bölgeleri saptamıştır. Evet, bu bilim insanının incelediği bitkiye ait kesitlerin gösterildiği yukarıdaki şekilde sırasıyla hangi numaralı bölgelerin boyanması beklenir? Dolayısıyla bu boyalı su öncelikle bir tarafından alınır. Ardından 3'e aktarılır. Sonra 3'ten Ksilem boruları 6 gövdeye ve gövde de bunu götürecek ksilem boruları olarak ksilem burada üsttekiydi 7'ye. Yani biz ksilem borularında bunu görebiliriz. Epidermiste alınacak korteksten, endodermisten, Gasperi şeridinden ksileme. Yani 1, 3, 6 ve 7. 1 burada epidermis ama 3, 6 ve 7 zaten ksilem boruları. Dolayısıyla boyalı suyu ksilem borularında görürüz. 1, 3, 6, 7. Dolayısıyla burada B şıkkı olur. Çünkü burada 8, 5 ve 4 numaralı gösterdiği kısımlardan 5 ve 8 numaralı kısımlar floem. Floem borularında bunlar çok sonra görülecektir. Evet, geçelim bir diğer soruya. Bir stomanın açılması sürecinde görülen olayların aşağıdakilerin hangisinde gerçekleşme sırasına göre verilmiştir? Nişastanın hidrolizi, ozmotik basıncın artışı, turgor basıncının artışı, komşu hücrelerden bekçi hücrelerine su girişi. Öncelikle glikozun artması gerekiyor. Glikozun artması için burada şu birinciyi yapmak lazım. Glikoz arttığı için ozmotik basınç artacak. O zaman 2 bu olacak. Ozmotik basınç arttı diye komşudan su gelecek. Bu 3 olacak. Su geldiği için de turgor basıncı artacak. Bu 4 olacak. Yani sıralamamız 1, 2, 4, 3 şeklinde olur. Yani cevap A şıkkı olur. Bir bitkinin niceliklerinden hangileri bitkinin yaşadığı ortamın iklim koşulları hakkında bizlere fikir verebilir? Stomaların yapraktaki konumu, yani yaprağın altında mı çok, yaprağın üstünde mi çok? Böyle dışa doğru çıkıntılı mı durmuş, içe doğru çöküntülü mü durmuş? Yani yaprak hücrelerine gömülmüş bir şekilde mi duruyor? Konumu bitkinin yaşadığı ortamın nemli mi kurak mı olduğunu bizlere söyler. Yaprakların daldaki konumu genetik faktörlerle belirli. Yıllık yaş halkalarının kalınlığı, evet, bol yağışlı mevsimde geniş geniş, kurak mevsimde daha dar olacağına göre bu da mevsimin, bitkinin yaşadığı iklim koşulları hakkında bizlere fikir verebilir. Yıllık yaş halkalarının sayısı diyor. Zaten her yıl iki tane, bir sonbahar bir ilkbahar şeklinde oluşacağı için sayıda bir problem olmayacak. Dolayısıyla bize fikir verebilen burada 1 ve 3, yani B şıkkı olur.